Herkese, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanında iki kişi daha var. Berk Arıcı. Onun kanalının linkini aşağıya koyacağım. Bir de Kıvanç var. Maalesef onun kanalı yok.
Açacağım ama.
Açacak o da. Evet, bir şey demek ister misiniz beyler?
Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Berk Arıcı abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kanala da.
Evet. Evet. Ben... Arkadaşlar Berk çekiliş yapacak akşam canlı yayında. Yarın akşam canlı yayında Harry Potter hesabının çekilişini yapacak.
on yedi binlik kupa. on
on yedi binlik kupa arkadaşlar.
iki efsane.
İki efsanevi.
Bir Gale.
Bir Gales.
Gale.
Bir Gale.
Bu hesap verilecek size.
Evet arkadaşlar, Harry Potter'ın yani e, Berk'in hesabı sizlere verilecektir çekilişte. E, şanslı olan kazansın beyler.
Şanslı olan
Berk'in kanalının linkini aşağıya vereceğim. Ee, savaş topu oynayacağız arkadaşlar. İstiyorsanız hemen başlayalım. Hazırım beyler. Hazırlanın.
Hazır.
bok hazır.
Evet.
İnşallah yenilmeyiz. Ben koyuyor musun şeyleri?
Ben koydum Asya'yı.
Ben de Aslı'yı koydum.
Ben ben koydum şeyi.
Ben Asya'yı koydum abici.
Biri sopa alsın canımı öldü.
Eyvah!
De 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 de.
Donuyor. İnternet yüzünden donuyor.
Ben de çok internet kasıyor ha.
Ben kaleciyim. Allah belanı versin.
Lan kalecin yok bunda. <laughs> Allah. Galiba arkadaşlar Kıvanç Brawl Stars oynamayı bilmiyor.
Ben kaleci oluyorum. Hadi oradan biliyorum.
Bilmiyor.
Altıma atlayacağım gülmekten.
<laughs> Arkadaşlar Kıvanç bilmiyor. Çaktırmayın.
Biliyorum.
Ya yürü git lan, kaleci mi olur bu oyunda?
Kıvanç kendi kalene atıyor.
Sı Kıvanç. Bir dakika. Aferin Kıvanç.
Arkadaşlar bunlar
Evet arkadaşlar kazandık. <laughs>
bunları boş verin. Like atmayı, abone, abone olmayı unutmayın. Berk Arıcı'ya bir de Hard Pro Gamers'a.
Arkadaşlar bir saniye.
Altı ay sonra
Evet arkadaşlar, like atıp şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Hazır çık Ali.
Hazırım.
hazırım. Lan ne yaptınız?
Hazır çık Ali.
Bir şey yapmadık biz.
Size katılamam.
Nasıl çıktı?
Ben çıkmadım. Bir şey yapmadım.
Nasıl oldu böyle bir şey?
Lan neredesin?
Girdik.
Girdik biz maça.
Size katılamıyorum.
Berk'e katılmayı deniyorum, ona da katılamıyorum.
Çünkü bu standoff değil. Dur dur Dernita dur. Aha top bende mi ki? Kır onu Ali ama sende de ulti yok ya.
Eh, açtı birazcık.
Oo.
Oho, yandan yandan. Hadi vur. Lan bir kırmızı bir mavi, karar verin lan.
Demek birisini şey yapınca kazanabiliyormuşuz arkadaşlar.
Hı hı.
Ben yazacağım mesajlara. Ali sen de mesajlara git, arkadaşlar okusun.
Tamam.
Ver bana Dernita. Gol.
Gol Dernita. <laughs> Bir önceki maçı maalesef arkadaşlar Kıvanç yüzünden kaybettik. Lan benim golüm yok, bana bir tane gol atayım. Dernita ananı avradını geliyorlar. Vur ona Allah'ım ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Berk'in kanalını açıklamaya koyacağım, unutmadan söyleyeyim.
Lan koymayı unutma.
Bugün Minecraft çekecek misin?
Yok.
Niye?
Minecraft değil.
Niye Minecraft çekmeyecek miyiz?
Yok.
Niye?
Canımız çekmiyor derken gol yiyorduk. Allah belan. Tamam bulu yedim ben.
Hadi gidelim yandan yandan yandan. Senin
Ananı avradını.
gittim kaleye. Gömdüm.
Ne oldu?
Aldım topu. Gömdüm. Vur Dernita.
Dermita de gol. Koyduk orada.
Arkadaşlar mesajlara girin. Okutun.
Ben koydum ha. Sen yaz bakayım. Ya özel bir şey bu. Bakamazsın.
İyisin, benim telefonuma bakın.
Bir dakika arkadaşlar. Royal Pass'ten bir şey alacağım. Ben Ali gibi sabırlı değilim. Dur. Bir dakika.
Evet, ne yazacak acaba merak ediyorum sohbet. Orada. Hadi Berk.
Attım. Arkadaşlara oku. Mesajlarda kal, iki üç saniye okusunlar.
Tamam.
Okudular mı?
Ya beni niye almıyorsunuz ya?
Alamıyoruz maalesef.
Okudular mı?
Evet.
Tam çık.
Bilerek almıyorsunuz, bilerek.
Hayır alamıyoruz.
He he.
Ee, lobi kabul etmiyor.
He he.
Tam bana istek at.
At istek.
İşte anladığın gibi.
Sen yapıyorsun onları, biliyorum.
Lan ben nasıl yapacağım?
Biliyorum.
Ali rahatsız etmeye ben mi alabiliyorum?
Evet. Evet.
Otomatikman.
Evet. Hadi başlat. Ben hazırım.
Ben de.
Koyuyor musun şeyleri? Ben koyuyorum kendim yine.
Lan hazır şey.
<laughs> Sen de bence bir maç at.
Minecraft çekeceğim mi bugün Ali, ben çekeceğim.
Çekmeyeceğim ki ben Minecraft.
Arkadaşlar bugün dün Clash Royale videosu atmıştım. Ona elli like gelmesini istemiştim. elli like gelirse çok mutlu olurum. Bugün de P U B G Mobile videosu gelecek arkadaşlar. P U B G Mobile videoları gelecek. Eğer P U B G Mobile gelmezse Brawl Stars atabilirim. Hatta arkadaşlar bugün Brawl Stars atayım mı?
Senin videoyu mu çekiyoruz, bizim videoyu mu? Lan geldi. Allah belanı vermeye Berk ya.
Bro
Boşa gitti, öldü. Cellat kesti onları.
Hard Pro Gamers kanalından ben e, bir şey demek istiyorum Ali'ye.
Hı.
Ali, bu videodan sonra Berk Arıcı kanalına Brawl Stars videosu çekelim mi?
Tamam.
Evet. Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosu gelecek. Eğer e, beğenirseniz yarın da P U B G Mobile gelebilir diyorum. Size alo, size alo diyorum diyorum.
P U B G Mobile gelirse ben de gelirim.
Yarın çekeceğim bugün. Bunu bugün çekeceğim.
Yarın gelirsen oynayak P U B G.
Ali bir görevim var.
Yarın
Yarın
Benim görevli olan şeyim ne var ya?
geleceksen oynayak beraber. Hadi yarın yarın Berk yarın geleceksen P U B G oynayalım.
bakarım. Ama gelirim ben.
Tamam. Ben de P U B G var bunda.
Mobile.
İki diyor. T B C.
Ali, Ali çok güzel oynuyoruz. Bakın arkadaşlar size yazmıştım her şeyi. Bu golde onun için. Neden arkadaşlar hep böyle kazanıyoruz?
Bilmiyorum.
Yazdığım şeyi okudunuz. Onu yapınca kazanmaya başladık değil mi Ali?
Minecraft'ta çekelim mi?
Çekek çekek. Bence çekelim. Çünkü Luna Park yapmamız için, yani Luna Park yapalım. Ben hacker çağına geçme üzerindeyim, sen good çağına.
Evet.
Berk sen gelecek misin? Minecraft'ta.
Aqua Park yapacağız.
Evet. Sen sen gelirsen ne olarak başlayacak mı?
Hayır.
Ne?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Berk'in kanalını aşağıya veriyorum. Unutmayın arkadaşlar, yarın canlı yayın var. Efsanevi on yedi binlik on yedi binlik hesap var arkadaşlar. Çekiliş yapacağız.
Arkadaşlar.
Şanslı olan kazansın beyler.
Arkadaşlar bu arada ben de altı ay sonra açacağım.
Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Bay bay.